Geleceğiyle alakalı olan bir konu. Partinin genel sekreteri il başkanlarına kiranızı ödeyemiyorsanız, elektriğiniz kesikse kapatın kardeşim. Çekin eşyalarınızı oralarda bir depoya koyun. Buralarda kağıt üzerinde kalın. Seçim zamanı geldiğinde, seçim olacağı zamanında paramız varsa oturur buna göre. Siyaset böyle yapılmaz. Bizim gördüğümüz, bizim büyüklerimizden gördüğümüz siyaset bu şekilde yapılmaz. Siz genel merkez olarak fedakarlıklarda bulunacaksınız, itibarınız olacak, iş adamlarının yanına gireceksiniz, iş adamlarıyla görüşeceksiniz, bunlardan destek almaya çalışacaksınız ve bu aldığınız desteği sizlerin kale komutanlarına, ilçe başkanlarınıza, il başkanlarınıza bunları ayakta tutmak için gerekeni yapacaksınız. Siyaset sanatı budur. Bizim gördüğümüz, bizim bildiğimiz siyaset bunu gerektirir. Şimdi bizim ilçe başkanımız cenazeye gidecek, düğüne gidecek, orada yapması gereken için kendi evinden çoluğunun çocuğunun rızkından arttıracak. E bir de siz bu adama diyeceksiniz ki sen çok konuşuyorsun, ben seni ihraç ederim. Bakın dün gece saat ikiye kadar, sevgili arkadaşlar, ikiye kadar mesajlar atıldı. Birebir genel başkan tarafından ilçe başkanları arandı. Yarınki toplantıya git. Ya arkadaş, siyaset korkarak yapılmaz ya. Siyasette adamın böyle alnı dik, göğsü açık bir şekilde çıkar siyasetini yapar. Delege bunu seçer, seçmez. Bunun kararını delege verir. Bugün partinin geldiği durumda hayretler içerisinde bakıyorum. Balgat'taki binamızın en alt katındaki kazan dairesinin olduğu yerdeki hurdalar satılıyor. Kaynaklarla hurda kesiyorlar, hurda satıyorlar. En son bir hurdayı sattılar yirmi üç bin T L'ye. Bu para satılıyor, bu paradan partinin muhasibinin haberi yok. Sayın başkanlar. Ondan sonra tekrar hurda satıyorlar yedi bin liraya. Partinin muhasibinin bundan haberi yok. Partinin Çankaya Belediyesi'nden alınan ruhsat harçlarıyla bir iade alınan para genel başkan imzasıyla, bakın. Benim aklımın yettiği Süleyman Bey'in zamanından beri, Sayın Demirel'in zamanından beri benim aklım bu partiye yeter. Hiçbir para pul işlerinde, muhasiplik işlerinde bir genel başkan imzasıyla bir yazışma yapılmamıştır. Benim elimde bu, bunların hepsi var. Çankaya Belediyesi'ne ruhsat harcındaki altmış dokuz bin T L paranın iadesiyle alakalı Sayın Gültekin Uysal'ın imzası var.
Bir genel başkan bu işlerle uğraşmaz. Partinin genel muhasibi vardır. Partinin genel sekreteri vardır. Ama partinin genel muhasibi ve genel sekreteri bu konularda o kadar uyanıklar ki öyle imza gerektiği noktada genel başkan imza attırırlar. Şimdi arkadaşlar, bunlar siyaseten çok ucuz hesaplardır. Yoksa yapmayacaksın. Yoksa oralara talip olmayacaksın. Oralarda talip olacak, görev yapacak insanların önünü açacaksın. Sen partinin ikinci adamı olarak inşaat dosyalarını çantana koyup böyle kapı kapı sen müteahhit gezemezsin. Ne bu senin haddinedir, ne de senin çapın buna yeter. Sen çapın yetmez bunlara. Şimdi eğer biz konuşursak bizim konuştuğumuz konular burada sıkıntı yaratır orada oturan insanlara.
Yaratsın, işe yarar.
Herkes bu işi mertçe yapacak. Herkes dürüstçe yapacak bu işi. Benim burada ilçe başkanım konuşuyor diye sen o ilçe başkanını görevden alırım diyeceksin ha? Kimse haddine değil bunlar. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz kim? Siz nesiniz? Senin geçmiş siyasi birikimin, senin geçmiş siyasi tecrüben bunları yapmaya yetmez, yetmez. Bu partinin genel idare kurulu üyesi olmak için insanlar birbirlerine silah çekerlerdi. Şimdi bu adamlar gelmişler, ben partinin ikinci adamıyım, ben partinin üçüncü adamıyım. Senin kökünde ne var ya? Sen nereden geliyorsun? Sen bana ne iş yapıyorsun? Ne yaparsın? Ne edersin? Senin oturduğun zaman konuştuğunda etrafında kimler var? Sen bunları bana bir anlat bakayım ya. Mehmet Gölhan'la konuştum. Çoğunuzun teşkilat başkanlığını yaptı. Mehmet abi dedim, ne nasıl görüyorsun dedim. Benim hayatta yapmaya çalıştığım şey sülalemden, rahmetli babamdan gelen misyonu devam ettirmek. Oğlum dedi, ben dedi partide on altı saat dedi teşkilat başkanlığında otururdum dedi. on altı saat her gün. Şimdi bugün bakıyorsunuz, partinin teşkilat başkanı Ankara'da oturmuyor. Gaziantep'e yazı geliyor. Telefon ediyorum, sayın diyorum Haydar Bey, sayın teşkilat başkanı. Gaziantep'e böyle bir yazı göndermişim diyorum. Nedir bunun içeriği? Ya ben orada yoktum diyor, benim yerime imza atmışlar diyor. İnanabiliyor musunuz? Yani siyasette bir teşkilat başkanının yaptığı işler. E senin siyasi işler başkanın böyle, teşkilat başkanın böyle, genel sekreterin böyle. Yani sen ne yapmayı hedefliyorsun? Yani bizi sen aptal mı zannediyorsun ya? Bu Türkiye'deki dişinden tırnağından arttıran insanları sen çocuk mu zannediyorsun?
İlk Genel İdare Kurulu toplantısında, ilk Genel İdare Kurulu toplantısı. Bir baktık, bazı Genel İdare Kurulu üyesi arkadaşlar Genel İdare Kurulu salonunda yoklar. Ya nerede bu arkadaşlar? Aşağıda Genel Sekreterin odasında oturuyor. Kim bunlar? İndim aşağıya. Fuat Kara, yanındaki İstanbul'dan gelen arkadaşlar, bazı kendisini yazdığı arkadaşlar. Ya arkadaşlar, Sayın Menderes'in eşi gelmiş ilk toplantıya. Hayırlı olsuna. Nedir, ne olacak? Niye girmiyorsunuz? Oradaki birisi, bir hanımefendi eğildi bana dedi ki, işte dedi Fuat Bey dedi teşkilat başkanlığını istiyordu. Teşkilat başkanlığını alamadığı için buradaki arkadaşlar organize etti, yukarıya çıkmıyor. Sonradan başkanlık divanına yazılan adamlara karşı bunların oradan çıkartılmasını istiyor. Sayın GÜLTEKİN UYSAL Genel Başkanlığı o gün bitirmiştir. O gün başkanlık divanını açıklayamadı. Ve FUAT Kara haber gönderiyor. Benim asabımı bozarsa orada oturanların yarısını da aşağıya indiririm diyor. Şimdi bakın. Benim, ben, ben şahsım olarak, ben şahsım olarak, ben ölmüşlerimin peşinden giden bir adamım. Şu an için bu partinin bana katacağı bir şey yok. Elimden geldiği kadar imkanımla, ekonomimle bu partiye ben bir şeyler katmanın peşindeyim.
Bravo.
Ben size şunu söylemek istiyorum. Bu partinin misyonundan gelen bir insan, hiçbir kimse, hiçbir genel idare kurulu üyesi bir genel başkanın yüzüne genel başkan, genel idare kurulu toplantısında genel başkan siz misiniz, yanınızda oturan Fuat Kara mı diye soramaz. Ben sordum bunu.
Bravo, bravo, bravo.
Ben bunu sordum. Bunun kararını vereceksin sen GÜLTEKİN UYSAL. Sen bunun kararını vermek zorundasın. Seni buraya getiren adamlar diye sen bunlara eğer sırtında bir borçluluk, yüreğinde bir borçluluk hissediyorsa siyaset böyle yapılmaz.
Nerelere koştuk onu?
Siyaset kazanılan adamlarla yapılır, kazanan adamlarla yapılır. Süleyman Bey'in her zaman bir laf vardı. Kazanın da yanıma gelin derdi. Kazanın yanıma gelin derdi.
Evet.
Şimdi bizler, sizler eğer bu misyona sahip çıkmaz isek, işte böyle adamlar gelirler burada partinin ikinci adamı diye gider Büyük Birlik Partisi ile konuşurlar. Bunları da söyleyeceğim size hepsini. Hepsi zamanı geldiğinde. Şu an bunların amacı bu partiyi belediye başkanlığı seçimlerine sokmadan Büyük Birlik Partisi adı altında partiye sokmak. E biri gelsin bizi Haydar Baş'la partiye soksun. Biri gelsin Büyük Birlik'le soksun. Ya yazık bu insanlara. Bu insanlara yazık.
Bakın, diğer konuşmacılara da söz vermek istiyorum. Çok fazla da konuşmak istemiyorum. En son yapmış olduğum bir olayı sizlerin bilmesinde fayda var. Ondan sonra hepinize çok teşekkür edeceğim. İstanbul'daydım. Sayın Ahmet Uyanık bana telefon etti. Namık Kemal Zeybek'le beraber İstanbul'a geldiklerini söylediler. Bir görüşmek istediklerini söylediler. Baş üstüne dedim. Buradaki hepiniz bir iş adamısınız. İş hayatında tecrübeleri olan insanlarsınız. Ben de faal olarak iş hayatının içerisinde olan bir kardeşinizim. Meclisin açılışında bizim şu an Balgat'ta oturduğumuz bina Anavatan Partisi'nden bize kalmış olan bir mirastır. Ha şunu da söyleyeyim, ha benim öyle ANAP'lı, doğru yolu falan diye ayrımım hiçbir zaman olmamıştır, olmaz da. Yok öyle bir şey. Eğer oraya imza atıldıysa, orada o iş bittiyse bu iş bitmiştir. Onlar da bizim kardeşimiz, biz de onların kardeşiyiz. Biz buralarda o insanlara ilçe başkanlığı vermedik ya. Korkularından ilçe başkanlığı vermediler ANAP'lılara.
Bunu beni delege yapmadılar başkanım. İl delege.
Geldiler, meclisin açılışında görüşme yapmışlar.
Delege bile yapmadılar.
Orada Sayın Cemil Çiçek de Sayın Ahmet Uyanık'a demiş ki, bakın Anavatan Partisi'nden gelen borç haciz işlemi yapıldı. on bir küsür trilyonu faiziyle beraber geçti. Bu binaya el koyacaklar, bu binanın bir an önce çaresine bakın. Ankara'da Balgat'taki binayı söylüyorum. Türkiye Müteahhitler Birliği'nden listeyi almışlar. Müteahhitler Birliği'nden aldıkları listede ki müteahhitlerin hepsine tek tek davetiye göndermişler. Burayı kat karşılığı veyahut da burayı anlaşmalı olarak karşılıklı görüşerek gelin size verelim. Türkiye'deki ilk on bir tane firma teşekkür mektubu yazmış. İlgilenmediklerini söylemiş. Cemil Çiçek de bu şekilde konuştuktan sonra burayı bir an önce hal çaresine bakın, yoksa Maliye Bakanlığı burayı satışa çıkartacak diye. Bana geldiler. Benim ailem bu partiden şeref aldı. Benim ailem bu partiye şeref vermedi. Biz bu partiden şeref aldık, onur aldık. Bizim bu partiye bir borcumuz vardı. Bu da parayla, pulla ölçülecek bir borç değil. Bana söylediler, İstanbul'da yaşıyorsun, iş aleminin içerisindesin. Bununla alakalı bizi kimseyle görüştürebilir misin? Dedim ki ben burayı yaparım.
Şartlarını konuştuk, her şeyini konuştuk. Bir şart koydurdum yalnız. Bu parayı dedim verdiğimiz zaman bu para Anavatan Partisi'nden kalan borç yatırılsın ki bu hacizler kalksın, yarın öbür gün buraya devletin el koyması, bu, bu malın partinin elinden gitmesi diye bir şey söz konusu olmasın. Yazdık Genel İdare Kurulu kararıyla. Belli bir kısmı ödendi, belli bir kısmı ödenmedi. Önemli değil. Hallolmayacak bir şey değil. Bugün bu partinin inşaatı devam ediyor olsaydı, bunu konuşmaktan da zul duyuyorum, onu söyleyeyim size. Sizlerin karşısında bu konuyu söylemekten, ama bu konuyu da açıklama yapmam gerektiğini buradaki kurul üyesi arkadaşlarım özellikle benden rica ettiler. Buraya geldiler, durdurma kararı aldılar. Neye göre? Haksız feshe göre. Amaçları neydi? İçeriye verdiğimiz on altı trilyon paranın haricinde beş trilyonluk teminat mektubumuz var. Bu teminat mektubunu götürüp nakle çevirecekler. Benle konuşuyorlar, bunu feshedelim de yeni proje yapalım diyorlar. Ben de kurul üyesi olarak el kaldırıyorum. Evet fes olsun diye. Bakın işin sahibiyim ben. Benim imzam var orada. Evet fes olsun diye. Gaziantep'e dönüyorum. Üç gün sonra akşam saat üç buçukta bankaya teminat mektubunu nakde çevirmek için Fuat Kara'nın imzasıyla teminat mektubunu gönderiyorlar. Bu adamlık mı ya? Hepimiz iş aleminden geliyoruz. Hepimiz iş yapıyoruz. Bir adamın, karşındaki bir adamın teminat mektubunu sen nakde çevirmek istediğin zaman bir sözleşmeye istinaden çeviriyorsan, sen buna bir ihbarname göndermeden bunu yapmak hangi kitaba yazar ya?
Vay vay.
Biz haksızız ya. İşte Allah yukarıda. Mahkemeye başvurduk. Mahkeme sabahleyin saat sekiz buçukta teminat mektubuna tedbir kararı koydu. Bozduramadılar.
Helal olsun sana.
Araziyi satmak için gittiler, tefecilerle anlaştılar, başkalarıyla anlaştılar. Mahkeme götürdü, arazinin üzerine tedbir kararı koydu. Biz haksızız ya, biz yanlış iş yapmışız ya. Ben bu partinin her zaman bir neferi olarak her zaman için sizlerin emrindeyim. Bana düşen ne zaman ne olursa benim telefonlarım yirmi dört saat açık. Ama inanın bu işi bunlara bırakmayacağız. Bu işi bunlara bırakmayacağız. Hep beraber el birliğiyle bunları derleyeceğiz, toparlayacağız. Herkesi layık olduğu yere göndereceğiz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.